Başladık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda konuğum Marmara Üniversitesi Psikoloji Danışman ve Rehber e, mezunu Nurgül Hoca. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Akıllar çok karışık meslek lisesine verilen ek puanlar hakkında on tane soru hazırladım.
Hı hı.
E, birincisiyle başlıyorum. E, şöyle e, bunu ben cevaplayayım.
Başlayalım hocam.
Ek puan ne kadar veriliyor? Arkadaşlar tamamen O B P'nize bağlı. Yani O B P'niz altmış ile seksen arasındaysa, altmış ile seksen arasındaysa ortalama yirmi yirmi beş puan alıyorsunuz. Ö B P'niz seksenden yukarı ise ortalama otuz puan e, ek puan alabiliyorsunuz. Bu da sıralamalarda yani çok ciddi oynamalara denk geliyor. Mesela atıyorum bir milyon sıralama yapmışsınızdır. yedi yüz elli bine sizi atabiliyor. Daha ileri atıyor bu aldığınız puanlar. Hocam ilk soru ek puan.
Yani şey zannetmesinler hocam. Hı. Ee, herkese standart bir puan verilmiyor. Öyle bir şey yok.
Evet.
Sizin O B P'nize göre veriliyor.
O B P'ye göre veriliyor. O B P'si yüksek olana daha çok puan veriliyor. Her sene ek puan alabilir miyim?
Evet. Her sene ek puan alabilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı. Yani herhangi bir fark yok.
Ee, ama şöyle hani bir fark yok, alabiliyorsunuz.
Peki e, geçen yıl bir üniversiteye yerleştim. Bu yıl ek puan alabilir miyim?
E, alabilirsin ama kırılır. Hani e, yerleştiğinizde ek, bir sonraki sene kırılıyor diyor O B P'niz.
Evet.
Aynısı bunun için de geçerli. Alabilirsiniz ancak buradan aldığınız O B P de yarı yarıya kırılacak yine.
Mesela ben demiştim ya O B P'si altmış ile yetmiş, seksen arasında olanlara yirmi puan veriliyor.
Hı hı.
Siz yirmi yerine on puan alacaksınız.
Hı hı.
Yani sıralamanız ha, sıralamanız yine yükselecek.
Evet, o da direkt otomatikman kırılacak yarı yarıya.
Sıralamanız ama az yükselecek kırık O B P olduğu için. Peki e, ek puanı kullanarak bir üniversite kazandım, mezun oldum iki üç yıl önce falan.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
E, şu an aradan üç yıl geçti veya beş yıl geçti. Tekrardan ek puanımı kullanabilir miyim?
Kullanabiliyorsunuz. Ya bu şey gibi mesela atıyorum liseden beş yıl önce mezun oldunuz.
Tamam, çok. Hı hı.
beş yıl hiçbir şey yapmadınız, sınava da girmediniz. Sınava beş yıl sonra girdiniz. Nasıl ki O B P alabiliyorsunuz.
Evet.
Meslek liselerinde de aynı şekilde e, okuduğunuz yerleştiriniz yine alabiliyorsunuz o e, ek puanınızı.
Bu soruya ben cevap vereyim. Ee, ek puanı lisans için kullanabilir miyim?
Hı hı.
Hayır, kullanamazsınız. Sadece ön lisans e, bölümleri için kullanabilirsiniz. Ama otuz Mart iki bin on iki öncesi meslek lisesi mezunları dört yıllık lisans bölümler için e, ek puanını kullanabiliyor.
Evet.
Onun dışında e, ek puanı bölümümüz dışındaki bölümler için kullanabilir miyiz?
Kullanamazsınız arkadaşlar. Bölümünüzün devamında, yanlış hatırlamıyorsam tablo altı C'de bölümünüzün devamında ek puanınızı kullanabileceğiniz ön lisans bölümlerinde kullanabiliyorsunuz.
E, yani atıyorum e, liseden sağlık alanından çıkışlısın, gidip de e, makine bölümünü yazarsan ek puan alamazsın, haberiniz olsun. Ek puan ile özel üniversite uzaktan eğitim veya açık öğretim kullanabilir miyiz?
Kullanabilirsiniz. Yani ek puanı zaten e, vakıf üniversitelerine açık öğretim seçerken de zaten ek puanlı e, yerleştirme puanınızı kullanıyorsunuz. E, onlarda herhangi bir kısıtlama yok.
Peki ek puan, bunu ben cevap vereyim. Ek puanı P M Y O yani polislik için kullanabilir miyiz? Hayır, kullanamayız. Çünkü polislikte O B P denen bir şey yok zaten. Yani O B P'yi kullanmanız için soldaki yani sınav sonucunun açıklandığı sol en alttaki e, kaç puan aldığınız tablo var ya. Polislik için orası geçerli. Ek puanını P M Y'de kullanamıyorsunuz. Onun dışında şimdi hocam e, tercih pardon sınav sonuçları açıklandığı zaman öğrenci sonucun en altına baktığı zaman üç çeşit tablo görüyor. Birincisi e, kaç sıralama almış şey diye geçer. T Y T sıralaması diye geçer.
Hı hı.
Atıyorum T Y T sıralaması bir milyon. İkinci tablo, ikinci tabloya baktığınız zaman ikinci tablo kendi içinde ikiye ayrılır.
Hı.
Birincisinde e, O B P eklenmiş hali.
Yerli O B P'nin yerleştirme puanı diye geçiyor o hocam.
Ha.
E, ikinci şey de yerle, ek puanlı yerleştirme puanı diye geçiyor.
Bir yanında da ha, bir yanında da ek puanlı yazıyor.
Hı hı.
Şimdi sağdaki dediğim gibi tabloda ikiye ayrılıyor. Hem e, O B P'li, O B P eklenmiş e, puanımız yazıyor. Hem de ek puanlı puanımız yazıyor. Ben üniversite tercih verirken işte bu sağdaki tablodan hem O B P'li e, puanımı hem de ek puanımı kullanabilir miyim?
Kullanabilirsiniz. Bir yani örnek üzerinde anlatayım, biraz daha net olsun e, isterseniz. E, diyelim ki elektrik mezunu bir arkadaş meslek lisesinden çıkışta elektriğin devamında e, devamında bir bölüm okuyacak. O bölümleri yazarken yazarken ek puanlarına bakılıyor.
Direkt yazdım. Ek puan kullanacak
Atıyorum ki bir de sağlık, anestezi yazmak istedi.
ama sen,
Yine yazabilir, hiçbir sıkıntı yok.
evet, sıkıntı yok.
Onu ek puanla yerleştirme değil de diğer bir yanındaki normal yerleştirme sıralamasını yapması gerekiyor.
Evet, bir yanındaki. Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar video buraya kadardı. Meslek lisesi ek puanla alakalı e, bizim başka söyleyemediğimiz, aklınıza gelen bir şey varsa yorumlara yazın. Çok hızlı cevap veriyoruz. Hocam sizin Instagram'ını da koyarız aşağıya. Oradan size ulaşıp sormak isteyenler olur.
Tamam hocam. Hı hı.
E, izleyicileri bir hoşça kalın diyeyim. Ben de hoşça kal diyeyim. Sonra kapatalım.
Ee, arkadaşlar tercih listelerinizi yaparken çok dikkatli ve sağlıklı bir liste oluşturmaya çalışın. Ee, sorularınız olursa bu videoların altına e, yazarsınız. Bizler mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyoruz. Hepinize kolay gelsin.
E, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.